Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsalarda pandemiden beri yaşanan en büyük şok satışları konuşacağız. Tabii ki burada şunu bilerek videoya başlamamız gerekiyor ki kimse varlığının bir haftada yüzde yirmi erimesinin sonucunda bir video, bir konuşma, bir söylem dinlemek istemez ve sadece borsaya içinden hakaret ederek aslında ne kadar yanlış olduğunu düşünür. Fakat günün sonunda işler böyle olmuyor. Bu nedenle bizim mutlaka burayı rasyonel bir şekilde incelememiz gerekiyor. Zaten bizim temel analizlerde de trade eğitim serilerinde de hep anlattığımız gibi psikolojimizi devreden çıkartıp matematiksel rasyonel analizler yapabildiğimizde doğru yere ilerleyebiliyoruz. Fakat tabii ki işte gördüğünüz gibi hemen hemen Şubat sonunda başlayan yükseliş bir yüzde on beş getiri vermişti bizlere. Sonra tam tepe noktasını baz alacak olursak bugün geldiğimiz yerde sadece bist yüz tarafında yüzde on yediden fazla varlıklarımızın, yatırımlarımızın, birikimlerimizin eridiğini görüyoruz ve bu tabii ki de çok negatif, hepimizin moralini bozacak bir durum. Fakat borsacılar, borsa yatırımcıları olarak hepimiz aynı gemideyiz aslında. Bu yüzden burada doğru olan şey iyi ve başarılı incelemeyi gerçekleştirebilmektir. Ha, tabii ki şöyle durumlar söz konusu, bunları sizlere önümüzdeki eğitimlerde anlattığımda siz de uygulayabileceksiniz. Açığa satışları bist otuz tarafında gerçekleştirerek spottaki mallarınızı aslında V I O P tarafında shortlayarak koruyabiliyorsunuz. Belli miktarda hedge'ler sağlayabiliyorsunuz kendinize. Bunların mantıklarını, neler olduğunu, ne zaman kullanılabileceklerini sizlere anlatacağım ve böyle düşüşlerden en azından çok daha az yara alarak çıkmanızı sağlayacağım. Bunların dediğim gibi eğitimleri gelecek. Bugün geldiğimiz noktada borsalarda pandemiden beri yaşanan en büyük şok satışlarını konuşacağız ve bunun için de grafiklerimizi günlükten haftalık baza alacağız. Şimdi daha öncesinde ifade ettiğim gibi pandemide böyle bir satış yaşamıştık. Bakın pandemide gözüken satış da hemen hemen bu civarlardaydı. Tabii ki dipten tepeyesi biraz daha fazla, yüzde otuz beşleri bizlere gösteriyordu. Bugün de geldiğimiz seviyeler yüzde on yediler. Bankacılıkta bir miktar daha da yukarıda. Peki bu doların inanılmaz artışı ve borsanın da takır takır çakılmasıyla birlikte borsa acaba yabancıya tekrar hazırlanıyor mu ve yabancının girişiyle birlikte hızlı yükselişler Borsa İstanbul tarafında görebileceğiz mi? Bunun için de bakmamız gereken şey Borsa İstanbul'un bist yüzün dolar bazlı grafiği olacaktır. Burada dolar bazlı grafiğine yine haftalıkta yaklaştığımızda aslında bizim istediğimiz, beğendiğimiz iki yüz yirmi dolarlar desteklerine dolar bazlı da yaklaştığımızı görebiliyoruz. Hem kur artıyor hem borsa düşüyor ve dolar bazlı çok ciddi geri çekilmeler oluyor. Burada yorumlardan bir tanesi şöyle olacaktır. Avrupa'da bu yaşanan olaylara negatif tepki gösteriyor. Bu yüzden neden gelip de borsada alım yapsınlar? Burada öncelikle şunu bilmeliyiz. Biliyorsunuz BOFA'da bir gün alır bir gün satar. Avrupa bugün hayır dediğine yarın hunharca bir alımla cevap verebilir. Bu yüzden burada rasyonel tarafa bakmak söylemlere bakmaktan daha önemli olacaktır. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Fakat bizim öncelikle incelememiz gereken bazı pozitif ve negatif başlıklar var. Gelin birlikte bir bunlara bakalım. Öncelikle bizim Avrupa tarafında faizlerin indiği bilgisine hakim olduğumuzu tekrarlayalım. Avrupa'da faizler inmeye ve yeni yatırım kapsamlarının da teşviklerinin de onaylanmaya başladığını görüyoruz. Yani Avrupa'dan çıkan para gelişmekte olan ülkelere geçiş sağlayacaktır. Burada da ne kadar ucuz dolar bazlı bist yüz bulurlarsa o kadar hızlı geliş yapacaklardır. Tabii ki burada global konjektürde siyasi olayların da neticesiyle birlikte C D S primlerimizin yükseldiğini, risk algımızın yükseldiğini, demokrasiye uzak söylemler içerisinde bulunduklarını da görebiliyoruz. Bunlar da negatif durumlardır. Fakat ucuz olana Yabancı yatırımcının ciddi anlamda gelme eğiliminde olduğunu da biliyoruz. Buradan hızlıca Trump ve Powell'ın üzerindeki ikilem tartışmayı göreceğiz. Trump Powell'a bildiğiniz gibi bastırıyor. Faizler bu durumda da önümüzdeki dönemde A B D tarafında da inecek şeklinde gözüküyor. Para da yine aynı şekilde Avrupa'dan çıkıp gelişmekte olan ülkelere geldiği gibi Amerika'dan da çıkıp yine gelişmekte olan ülkelere dönüş sağlayacak. Bununla ilgili hatırlarsanız bir B B V A haberimiz vardı. Yine Garanti Bankası'nda B B V A aynı şekilde çok uzun süre yataylayan borsanın tam rekor yükselişe geçmesinin öncesinde yüklü bir alım yapmıştı. Yani yüksek kur, düşük endeksle yabancı o dönemde de bu fırsatı yakalamıştı. Bu gördüğünüz haber B B V A'dan Garanti'de tarihi geri alım haberi yirmi bir Kasım tarihine dayanıyor. Düzeltiyorum, on beş Kasım tarihine dayanıyor. Yükselişleri de biz yirmi Kasım civarında görüyoruz Garanti ve bankacılık tarafında. Buradaki bankacılık yükselişleri hemen hemen yüzde yüz civarında gerçekleşmişti. Bugün de yabancının bu oranda alımlar yaptığını görebiliyoruz. Yabancıdan borsada güçlü alım haberiyle birlikte bir buçuk yılın en yüksek seviyesinde yabancı alımı gerçekleştirdiklerini görüyoruz. İş yatırımı raporuna bakacak olursak burası bizim bu ay içerisinde en çok takip etmemiz gereken grafik olacak. Yabancının giriş ve çıkış periyotlarına bakacağız. Önümüzdeki haftayı yabancı biraz da alıcı baskısıyla sürdürürse evet o zaman diyebiliriz ki yukarı yönde hamleler görebileceğiz yabancının etkisiyle. Fakat buradaki negatif durum Türkiye'nin risk primi bir yılın zirvesine çıkarak beş yıllık C D S'lerin üç yüz yirmi sekiz puan seviyesine gelmesi yabancının burada negatif olarak adledeceği son durumdur diyebiliyoruz. Fakat bizim evet burada Avrupa'dan ve Amerika'dan çıkan paranın gelişmekte olan ülkelere ve Türkiye'ye gelebilme ihtimalini evet biliyoruz. B B V A daha önceki dönemlerde böyle alımlar gerçekleştirdi mi? Evet gerçekleştirdi. Fakat bazı makro negatif durumlarımız da lokal piyasamız için hala güncel. Bunlar nelerdir? Gelin birlikte bunlara bakalım. Öncelikle bilmemiz gereken en önemli durum bu yaşanan olayların bizi kesinlikle borsada birkaç ay geriye attığına hepimiz hemfikiriz. Keşke böyle olaylar yaşanmasaydı. Başlayan güzel yükseliş ivmesi güzel bir şekilde devam etseydi diyorduk. Bu dönemde aşırı yükselişin bir satış eğilimi de oluşturabileceğini ifade edip kar realizasyonlarını da yine aynı şekilde söylemiştik. Fakat makro görünüme baktığımızda bir, enflasyon tahminlerinde net bir şekilde yukarı revize var. Enflasyon tahminlerinde hem aylıkta hem yıllıkta yukarı olan revizeler bizlere ikinci madde olan faiz indirimine ara verilmesi ya da gücünün azaltılması etkisini ortaya çıkartıyor. Bizler zaten dolarda patlama olursa enflasyon tahminleri net bir şekilde şaşar demiştik ve bunun gerçekleştiğini de görüyoruz. Enflasyon tahminlerinin dediğim gibi şaşması, faizlerin indirilmesine ara verilmesi ya da gücünün azaltılması demek olacaktır ki bugün borsa için en negatif beklenti, bugün borsa için en büyük sorun o faiz indirimlerine ara verilebilecek olmasıdır. Üçüncü maddede baktığımızda ise borsaya duyulan güvenin yerli yatırımcı için kırılması ve yabancı yatırımcı ise de korkutulması söz konusu. Yerli yatırımcı her şeye rağmen borsada devam etme isteği içerisindeyken işte üç ay bekledi, iki haftada yükseldiğini üç günde geri aldığı için borsa yatırımcısı artık buradan gerçekten kırılarak çıkıyor ve yabancı yatırımcı da belli miktar korkuyla hareket ediyor. Buraya daha iyi bakabilmek için mutlaka bizim önümüzdeki dönemlerimizi de görebilmek adına tahvil getirilerimize bakmamız gerekiyor. Türkiye'nin on yıllık tahvil getirilerine baktığımızda İmamoğlu olayının yaşanmasıyla birlikte zaten iki büyük marubozu attığını bugün yirmi bir Mart'ta video Edilirken bir büyük marubozu daha eklediğini görebiliyoruz ve bu sayede de geldiği nokta hemen hemen yüzde otuzlar seviyesine kadar ulaştı. Bizim burada istediğimiz, yani beklentimiz olan nokta en azından ilk etapta yüzde yirmi beşlerin altıydı ve borsanın yükseldiği o günlerde de yüzde yirmi beşlerin altına doğru hareketler söz konusuydu. Şimdi bizim burada kritik olarak takip edeceğimiz noktalar, özellikle haftalıktan bakarsak daha da iyi anlayabileceğiz. on yıllık tahvil getirilerinde ilk beklediğimiz nokta yirmi sekiz buçuk puanın altı, ikinci beklediğimiz nokta ise yirmi altı buçuk puanın altı. Bu iki seviyenin altına geldiğimizde tekrar yükselişlerin hız kazanabildiğini göreceğiz. Fakat buraya geçebilmesi için de risklerin bir miktar daha düşmesi, bir miktar daha tahvil fiyatlarının yukarıya çıkması, yabancının borsadaki alımını tahvil tarafında da en azından sürdürmesi ve tahvilin değerlerinin artış kazanması gerekiyor. Tabii ki işte bu da aslında tamamen bir makroekonomik çıkarımı bizlere sunuyor. Ülkenin risk primi, güveni bozulduğu zaman tahvillerden çıkışlar oluyor. Tahvillerden çıkışlar olduğu zaman tahvillerin getirileri artmış oluyor. Biz bu getirilerde önce dediğimiz gibi yirmi sekiz buçuk puanın sonra da yirmi altı buçuk puanın altını gördüğümüzde tekrar borsada bir yükseliş var diyebileceğiz. Makro verilerimizde geriye gidişatlar olmasına rağmen bizi bugün bist yüz tarafında hala ayakta tutabilecek tek önemli verinin şirket bilançolarının büyümeye devam etmesi ve büyümeye devam ediyor olacak olması geliyor. Önümüzdeki dönemlerde, yani iki bin yirmi beş ilk çeyrek ve iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte muhtemelen daha iyi bilançolar göreceğimiz için evet, konjektürel riskler, makro değerlendirmeler söz konusu ama borsanın gerçek yakıtı olan bilançoları da herhangi bir büyük bozulmanın olmadığını, Avrupa'nın da büyüme iştahıyla birlikte özellikle dolar bazlı ihracatçı şirketlerin hala avantajlı olduğunu ifade edebiliriz. O yüzden bundan bir hafta önce dolarda patlama olursa öne çıkabilecek, hayat kurtaracak beş şirket diye bir video paylaşmıştık. İşte o dolar getirisi kuvvetli olan, özellikle de net yara, yabancı para pozisyonu kuvvetli olan şirketler bugün bizim için bir sıfır önde olmuş oluyor. Yarınki videomuzda zaten sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Hem döviz bazlı getirileri kuvvetli, hem yabancı para pozisyonu kuvvetli, hem net serbest akışları kuvvetli olan, yani bu duruma dayanabilecek ve buradan iyi çıkabilecek şirketleri yine birlikte incelemeye devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bu siyasi sorunlar tamamen borsanın üzerinden kalkar ki biz yine rasyonel yatırımlarımıza devam edebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video içerikler, canlı yayınlar için katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.